Evet arkadaşlar, bugün nasıl yüz çizilir onu göstereceğim. Normal yüz istiyorsanız, o kadar uğraşmak istemiyorsanız normal kafa yöntemlerini size gösteriyorum. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar merhaba. Ben şu anda çikolatamı yiyemiyorum.
<laughs> Yiyemeyeceksin zaten.
Hmm, yerim ben.
Şöyle. Böyle.
Şöyle koyayım. Kanka çekilsene.
Bunu çiziyoruz. Kendi yaptığım şeyle çizeceğim.
<laughs> A, a, o.
Şimdi şöyle.
Kanka az önce böyle oldu. Bak.
Hmm. Arkadaşlar ben maalesef Gebze'den, yani iki gün sonra
Bir yere gidiyorlar geziye.
arka, evet okulca, okulum burada benim. Trabzon'a gideceğiz. Orada da video çekeceğim. Orada bir otelde kalacağız da.
Biz de gideceğiz.
Ama onlar başka bir otele gidecek.
Ne?
Aynı okulda olduğumuz için. Onlar başka bir otele gidecek.
Yo.
Hayır, başka. Hocaya soralım.
Ama söyleriz.
Aynı sınıfta değiliz ama aynı okuldayız. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar lütfen linçlemeyin. Çünkü kanalımızı yeni açtık.
Neyin açması?
Yeni açtım. Bu tabii mavi.
Hadi ben ne zaman bitecek? Ben bir tane güler yüz yapacak diyordum. Ha, saçın, saçın, saçın. Ay bir yelpazeyi alayım. Bir saniye bir seni gösteremeyeceğim. Bir saniye. Arkadaşlar şurada yelpazem.
Şöyle bizim evdeyiz.
Şurada yelpazem vardı.
Şöyle bakın.
Böyle. Kanka ver ona.
Şöyle bir şey oluyor.
Ah çok rahatladım.
Sonra şöyle şuradan.
Hey, bahaneler. Ah elim yoruldu. Arkadaşlar bundan bizden de isteyebilirsiniz. Yapılışını yorumlara yazın ve ama ilk sizden ne istiyoruz?
Nasıl yapacağız?
Like istiyoruz.
Nasıl göndeririz? Kargoyla gönderebiliriz ama nasıl göndereceğiz?
Yani biz daha çocuğuz.
Evet, biz de on, on iki on bir yaşındayız.
Annemizin de daha.
Nasıl gönderelim? Neyse, Ecrin'le sorarız. Ecrin bizden büyük.
Hmm.
Ecrin'e sorarız. Orada Toca Life kulübümüz var. Oradan da video atacağız. Bir iki gün, bir gün falan sonra oradan video atacağız.
Arkadaşlar biraz durdurabilir miyim?
Bu da
Benim arkadaşım diyor ki yüzünü göstermeme izin vermiyor diyor.
hı hı.
Yüzüsünü göstermeye izin vermiyor ama saçlarını gösteriyorum. Ay bir saniye göremedik ki.
İçim çok böyle göster. Göster.
Bakın böyle saçlarım.
Gösterebilirsin.
Önüne gel.
Kahküllerim var.
Var.
Kahküllerim var. Şimdi göster. Buraya göster. Buraya göster. Şöyle siz isterseniz böyle şey makyajda makyajı bol yapıyorsunuz. Böyle arkadaşlarınıza hava atarsınız. Mesela Miray gibi arkadaşlarınıza hava atarsınız.
Ben hiç arkadaşlarımı
Sakın gösterme. Göster.
sanırım görmediler. Gördünüz mü arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu arada ben çok karıyım, söyleyeyim size. Aa, ya elimde çikolata kalmış.
Çaklat kalmış.
Ani bili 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 bili.
Şu bana silgi. Bunun arkasında silgi olması şaka mı?
<laughs> Ay artık ben gideceğim arkadaşlarla bir şey yapacağım.
Birazdan da Miray.
Hep bahaneler. Arkadaşım şimdi bir şey diyeceğim. Arkadaşım kanka.
Luna.
Luna. Luna.
Efendim bu bana Türkiye'de Lina diyor.
E. Evet yani Lina diyebilirim.
Yani Türkiye'deki herkes bana Lina diyor.
Lina.
Heh.
E, şey neydi? E, sen her zaman yüzünü gösteriyor muydun?
Hayır, yeni başladım YouTube'a. Yani o diğer kanalımda göstermiyordum.
Şimdi bir de başka bir gün göstermiş miydin?
Bir aralar göstermiştim ama. Bir aralar e, bu YouTube kanalımda değil. Bir, bir aralar diğer YouTube kanalımda göstermiştim.
Ya bir, bir YouTube bu YouTube kanalında ikimiz bir yüzümüzü gösterelim.
Hayır, ben değil.
Bir tane.
Hayır. Bir de bir, bizim Toca Life kulübümüz var ama Miray yok.
Toca Life grubu mu?
Hı hı.
Orada ben de varım.
Bu benim normal kankam. Normal kankam.
Aa, ya kanka artık ben gideceğim. Ah arkadaşlar kalkıyorum. <gasps> Yüzün gözüktü sanırım.
Şöyle gösteriyorum.
E, kaşım mı ne gözüktü?
Şu an kaşımdan ne olacak?
Ay, yani kirpiğin.
Bir şey olmaz.
Dan de du de da sa di ya. Alelu alelu. Arkadaşlar
Burada şöyle yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle isterseniz boyayabilirsiniz. Bu böyle oldu.
Arkadaşlar size bir şey yapacağım.
Güzel.
Da de du de da sa pia. Alelu alelu.
Şöyle bir şey oldu. Hani çok güzel oldu.
Ay sonunda ellerimi çıkarabildim.
Bay bay.
Bye.